Burası bir özek. Burada gözüktüğü gibi bir, iki, üç, dört tane. Bir tane de şurada varmış ama burası yan tarafı kırılmış. Sonradan yapıldığı belli. Şu tırnak kadar giriyor. Şu orta parmağımızı soktuğumuzda tamamı giriyor. Şu yine bu baştaki gibi. Şu da onun biraz büyüğü. Bunun alt tarafı burada böyle bir sunak gibi su biriken bir yer var. Bunun yanında yaklaşık elli yüz metre civarında bir değirmen var. Alt tarafında yaklaşık yine bir elli metre ve elli de yok, yirmi metre civarında ırmak geçiyor. Bu kadar.